Dedik ki ilk provamızdan size merhaba diyelim ve bu mutlu haberi verelim istedik.
Evet, şu anda Nişantaşı'ndayız.
Evet.
Çok iyi tasarımcı bir çift var. Onur ve Liva.
Evet, aynen.
Onur Liva Tasarım. Hatta onun Instagram adresini buraya köşeye veri etiketleyeceğiz.
Evet, ekliyoruz.
Şu an onların mekanındayız. Tasarım evlerindeyiz.
Aslında Onur benim e, liseden, İznik'ten arkadaşım kendisi. Sonra ben yıllar...
Deplasmandayım.
<laughs> Sonra yıllar sonra öğrendim ki Nişantaşı'nda eşiyle birlikte çok güzel bir butik açmış. Kendisi böyle özel tasarım, gelinlik, abiye, böyle özel günlerinizde kullanabileceğiniz çok güzel. Arkamda da gördüğünüz gibi.
Bu tarz işler yapıyor adamlar.
Evet, işler yapıyorlar.
Çok da iyiler.
Şimdi evet, kesinlikle süper modelleri var. Şimdi biz aslında daha önce birkaç yer dolaştık elbise konusunda. Ben denedim.
Hı hı hı.
Böyle hani normal A V M'lerde olan markalar ya da çok bilinen markalar, hani isim vermeyeceğim zaten biliyorsunuz. Hani böyle durumlar nerelere bakılır.
Gittik fakat hem fiyatından, bazılarının fiyatından, bazılarının işte tasarımından vesaire beğenmedik. En sonunda burada karar kıldık.
Evet.
Ve bugün de Hatice ile beraber Hatice'nin <laughs> nişan elbisesini seçeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Hazır mısın?
Evet, yanımda olduğun için çok teşekkür ederim öncelikle.
Ne demek bir tanem, her zaman yanındayım.
Normalde erkekler böyle şeylere çok fazla gelmezler.
Kesinlikle. O zaman biz hiç lafı uzatmıyoruz.
<laughs>
Direkt Hatice'nin provasına geçelim çünkü vaktimiz yok.
Hadi hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım ben.
<laughs>
Arkam çok güzel elbiseler görüyorum.
Kesinlikle. Hadi direkt devam edelim.
Hadi başlayalım.
Karşınızda işte efsane çift Onur Bey, Liva Hanım.
İşte biz.
Nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
İyi.
<laughs> İyiyiz, çok mutluyuz.
Süperiz.
Arkadaşımıza gelinlik yapacağız.
Biz bugün çok heyecanlıyız. Ne diyorsunuz? Zor olacak mı yoksa?
Yani bizim için değil ama sizin için zor bir gün olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Aynen yani.
<laughs> Onur hiç yardımcı olmuyor şu an arkadaşlar.
Yok yok, vallahi hiç de zor değil.
<laughs>
Çok keyifli bir gün olacak. Çok keyifli bir yolculuğa adım atıyorsunuz. İnşallah biz de sizin yanınızda olacağız. Tüm iyilikler yanınızda olsun. Çok güzel bir yola adım attınız. İnşallah her şey çok istediğiniz gibi gitsin.
Eyvallah. O zaman biraz size sorayım. Sen kimsin, sen kimsin, ne yapıyorsun, necisin sen?
Sen başla.
Ee, ben Liva Sevinç. Ee, Onur'un eşiyim. Birlikte beş altı yıldır bu işi yapıyoruz. Kişiye özel dikim, tasarım yapıyoruz. Kostümden gelinliğe, söz elbisesinden nişanlığa her türlü özel dikim yapıyoruz.
Ee, kendimizi bildiğimiz, bildik bileli bu mesleğe aşık insanlarız. O yüzden birbirimizin yollarının birleşmesi bizim için çok büyük bir şans oldu ve birlikte böyle bir yola adım attık.
Ne güzelsin.
Ee, dediğim gibi beş altı yıldır bu işi yapıyoruz ve çok çok severek yapıyoruz. O yüzden güzel gelinler oluşturuyoruz.
Sıra geldi Onur'a. Onur sen kimsin abi?
Ben kimim? Ben Onur Sevinç. Ee, Hatice'nin liseden arkadaşı. Ee, dediği gibi biz yani bu işi yıllardır yapıyoruz. Ay, hiç alışkın değilim yalnız ben böyle <laughs> kameraya.
Biraz kasıldım.
Ay, bayağı gerildim yani.
Rahat ol. <laughs>
Arkadaşız falan dedik, bayağı gerildim.
Aynen. Şimdi ben biraz gireyim.
Heh, aynen gir, kurtar beni.
Aynen. Biz İznik'teydik. Ben hiç aklıma gelmezdi Onur'un böyle bir iş yaptı. Gerçekten öğrendim. Benim kankimle, e, kankimin eşiyle aynı sınıftaydılar. Normalde benim üst dönemimde. Böyle detayları da.
<laughs> Aynen.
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 Sonra ben elbise arıyordum işte, böyle geziyordum falan. Bana arkadaşım dedi ki ya dedi Onurlar var dedi Nişantaşı'nda, sen oraya gitsene. Ondan sonra hemen aradım, e, buldum Instagram'dan. Ondan sonra aradım, numaralarını buldum ve şimdi buradayız.
Aynen. Yani
Peki senin bu dikim maceran nasıl başladı? Bu tasarım olayları?
ya Hatice her ne kadar bilmese de lisede herkes biliyordu.
Aynen.
<laughs> Ee, yani bütün arkadaşlarım
Hep alt dönemi olduğu için
Aynı
aslında
o.
sınıfta olmadığımız için
Aynen, aynı sınıfta ondan
aynen.
bence.
bilir.
Aynen.
Herkes aslında bekliyordu benim bu işi yapmamı. Benim de üniversitede aslında iktisat okudum ama üniversitede bu işe yöneldim.
Aslında biz konuştuktan önce tanışmaları da çok ilginç böyle. İkisinin de aynı işi yapması,
Ha evet.
Aa evet.
aynı zevklerinin olması.
Dinleyelim mi biraz?
Yani şöyle, e, aslında aynı üniversitedeyiz ama biz İstanbul Moda Haftası'nda tanıştık.
Aynen.
Aynen.
Böyle birbirimizi fotoğraflardan biliyorduk işte, karşılaşınca "Aa, sen o sensin o sensin falan.
Aa ben seni tanıyorum, aa ben seni tanıyorum falan olduk böyle.
<laughs> Aynen oradan tanıştık.
<laughs> Ee, şey bir moda kulübü vardı üniversitenin. Ee, oradan karşılıklı birbirimizin fotoğraflarını görüyorduk. İşte e, defileler yapılıyor vesaire falan. İşte oradan like'lıyoruz birbirimizi falan, o kadarcık tanıyoruz falan. En sonunda işte İstanbul Fashion Week'e geldik. O bir arkadaşıyla gelmiş, ben bir arkadaşımla gelmişim. Aa seni tanıyorum falan, böyle bir karşılaşma oldu. Ben de tekstil mühendisliği okuyorum. Ee, bu şekilde bir karşılaşmamız oldu. Sonra bir iki ay falan hiç görüşmedik. E, toplulukta bir etkinlik falan düzenlemeye başlanacaktı. Sonra Onur e, başkan yardımcısı oldu. Ben de yardımcı gibi bir şey oldum.
Vay. Başkanım.
Tabii ki sonra, sonra başkanı dehleyip ben başkan oldum.
<laughs> Sonra başkanı kovduk. <laughs> Ben başkan yardımcısı oldum. O gün bugündür
<laughs> First Lady
Berabersiniz.
ikimiz.
diyerekten.
<laughs>
Vallahi sizin adınıza ben çok mutlu oldum.
Maşallah.
Aynen, vallahi o gün bugündür devam ediyoruz.
Ya enerjileri çok güzel değil mi bir kere?
Kesinlikle bizim enerjimizle birleşip şimdi efsane bir çalışma çıkartacağız.
Evet.
Değil mi?
Hazırız değil mi?
Harika iki çift var şu an yani.
Hazırız tabii ki.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah.
Biz böyle güzel bir ekip olduk böyle.
Eyvallah. O zaman hiç geç kalmayalım, başlayalım.
Aynen. Hadi başlayalım.
Aynen, hadi başlayalım.
Hadi olsun.
Şimdi sen çok fazla kabarık bir şey istemiyorsun.
Evet, ben birazcık daha böyle bohem bir şey istiyorum.
Nişanlık olacak.
Bir de nişan olacak ya.
Evet, hem
Bohem ne?
<laughs>
<laughs> şimdi ortam açısından da o tarz bir şey çok daha güzel olur.
Aynen. Evet.
Renkler ne düşünüyorsun?
Yani renkler böyle toz pembe denedim daha önce. Toz pembe olabilir.
Hı hı.
Hani böyle açık soft renkler düşündüm ama hani uçuk renkler istiyorum.
Anladım. Uçuk renkler istiyorsun. Daha böyle...
Aynen böyle çok canlı, hani kırmızı çok düşünmedim mesela. Hani bu daha çok kına rengidir değil mi?
Evet. Tabii tabii aynen öyle.
Kına da giyilir.
Daha çok kınada tercih ediliyor ama evet bence de mavi, uçuk mavi giyebilirsin.
Mesela şu mavi güzel gibi. Değil mi?
Dediğin gibi toz pembe, su yeşili ya da böyle uçuk bir somon rengi giyebilirsin istersen.
Evet. Toz pembe olabilir. Ay, aslında ben krem falan da böyle çok seviyorum. Beyaz. Al.
Hatice Hanım, heyecanlı mısın? İlk denemeni yap ilk denemeni yapacaksın.
Evet, çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın?
Hayır, niye heyecanlı olacağım ben? <laughs>
<laughs> Niye beni gelinlikle göreceksin? İnsan bir heyecanlanır.
Gelinlik de nişanlık değil mi bunun adı ya?
Nişanlı. <laughs> Ama gelinlik gibi biraz.
Ama gelin olma olayı öyle düşünelim.
Evet.
Tamam, tamam, ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Söz, nişan hiç fark etmez.
Hadi bekliyorum.
Hepsi gelin.
Tamam.
Artık heyecanlı olmak zorundasın.
Senin boyun uzadı ha.
Bebeğim. Evet. Platform etkisi diyoruz.
Ne diyorsun, nasıl oldu sence?
Ay ben çok beğendim şu an. Sen ne diyorsun?
Fena değil. Liva sen?
Çok güzel oldu bence. Bir de zaten sana özel dikileceği
Onur sen abi.
On numara.
için üzerinde yapmak istediğin
<laughs>
Evet.
değişiklikler, yaka şekli, işte dantel şekli vesaire hepsini ayarlayabiliriz.
Aynen. Ay ben şu tül kısmını çok beğendim. Böyle.
Dur bir bakayım, yakından göstereyim. Hatice bu tüylerini çok beğenmiş.
Aynen, tam böyle bohem. Bu dantelini falan çok beğendim. Bir de böyle eteği uçuş uçuş böyle fotoğraflar.
Evet, etek kesimi çok zarif oldu.
Evet, kesinlikle.
Aynen.
Çok iyiymiş. Tamam. O zaman biz denemeye devam edelim. Bir tek bunda
Evet.
Aynen öyle.
kalma istersen. Bir gör bakalım.
Denemeye devam edelim.
Beğendiğimiz bir model daha var.
Evet, yorumlarınızı yorum kutusuna bekliyorum arkadaşlar.
Tamam. Kutu mu?
Yorum.
<laughs> Tamam tamam, üstüne gitmeyeceğim daha fazla.
Aşkım.
Heyecanlı.
<laughs> Ben şüphe duydum kendimden.
<laughs>
Tada!
Dön şimdi. Dön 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 etrafında.
Nasıl?
Dön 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 dön.
Değil.
Bu daha mı güzel oldu ne?
Ben buna bayıldım. Evet.
Hmm, bak bunun burada ışıltıları falan var ya şurada.
Muhteşem. Evet.
Onlar çok iyiymiş.
Bu biraz daha süslü bir model.
Evet, bu süslü bir model.
Hmm.
Böyle taşlı, ışıltılı vesaire.
Çok beyaz değil mi ama bu?
Evet, bu şu an beyaz. Yani bu tam gelinlik modeli.
Değil mi?
O yüzden
Bu gelinlik modeli.
Nişan olduğu zaman mesela rengi değişiyor değil mi mesela şimdi biz bunu?
Evet.
istediğiniz her türlü şeyi yapabiliyoruz.
Hmm.
Mesela altına eteğin astarı şu an beyaz ya, onu da ten rengi yaparsak aslında
Aynen öyle. Ten rengi
Hmm.
o
Evet, değil mi? Çok hoş
astarla
efekti kırmış oluruz.
olur.
Şu an biraz gelinlik gibi duruyor.
Ben böyle aslında krem, böyle hani kırık öyle bir şey düşünmüştüm ama herkes de diyor gelinlik gibi, hani onu hep giyeceksin.
Hı hı.
Ne dersiniz sizce nişanlıkta öyle giyilir mi yani?
Yani direkt böyle beyaz astarlı önermem.
Olmaz. Ama öyle değişiklik yaparsak.
Ama dediğim gibi mesela şu bedeninde göründüğü gibi gösterirsek o zaman olur. Neden olmasın?
Evet, şu kısım çok güzel değil mi hayatım?
Evet, çok iyi.
Değil mi?
çok mu açık kalır bu?
Evet, şimdi Liva Hanım.
Yoksa şey, ten rengimi getireyim.
Hemen
Yok, bu da açık kaldı.
Evet.
Senin ten rengine yakın bir renk getireyim.
açık mı kaldı?
Aynen o koyu ten var ya, onu getir.
Oraya bakalım. Hı hı.
Bronzum ya şu
<laughs> Aynen şu an bronz oldu.
Aynen, bronz bir ten getirelim.
Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? Rengini koyulatmaya mı çalışıyoruz?
Aynen eteği eğer bronz yaparsak nasıl duracak ona bakıyoruz şu an.
Hmm. Evet.
an.
Evet, burada hummalı bir çalışma var. Hatice mutlu musun?
Görün çok. Ağlayabilir miyim?
<laughs> Yok canım, o kadar değil. Ne yapar?
<laughs> Mutluluktan.
Ağlamayı gelinliğe sakladır.
Aynen. Bu da nişan.
Evet.
Süper olmadı mı şu an?
Güzel oldu ama benim aklım bir mavide de kalmadı değil yani.
Öyle mi?
Evet vallahi ben de maviyi çok beğendim şimdi.
Gerçekten mavi de güzel oldu.
Karar veremedim. Bu model çok güzel. Mavinin rengi çok güzel. İkisini birleştirebiliriz.
Evet.
O da olabilir. Neden olmasın?
O da olabilir. Öyle olursa nasıl?
Tamamen bu şekilde dantel mavi yapabiliriz. O şekilde de olur.
Ay şimdi çok arada kaldım. Kararsız kaldım.
<laughs> Hani
Öyle mi?
İnsan kafası...
aynı bu şeklin tamamen o maviden olanını yapabiliriz. O da çok güzel olur.
Evet.
Mesela bu taşları beğendin mi?
Aynen.
Taşlar olsun mu olmasın mı?
Ya aslında ben böyle parlak şey sevmem ama çok mu süslü şey duruyor, abartı duruyor. Ne diyorsun?
Biraz şimdi taş olunca
Değil mi?
Şimdi salon ışığı vesaire olsaydı...
bohemden biraz çıkmış oluyor.
Şey oluyor değil mi? Bohem olması aynen.
Aynen. Bir de işte salonda vesaire
Bu kadar taş olmaz.
Aynen.
olsaydı salon ışıklarında ışıltı çok daha şık duruyor. Daha böyle tatlı görünüyor ama hani açık havada, ışıksız ortamda olduğu için.
Evet. Biz bu arada açık havada yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar nişanımızı.
Ama şu an on dokuz Ekim tarih ve hani
Evet, şu anda da hava bayağı soğudu İstanbul'da.
Evet.
Vallahi kaya kaya düşünüyorum. Bugün bütün gün onu düşündüm yani.
hani orada bir gol yiyebiliriz, ben de düşündüm.
Durun, daha pastırma sıcakları var arkadaşlar.
Gerçekten.
Ben de ona güveniyorum. Diyorum ki
Var mı öyle bir sıcak?
Aynen.
pastırma sıcakları
Var var.
Tabii ki var.
<laughs>
diyorum.
Kesinlikle var.
Acaba on dokuz Ekim'e denk gelir mi diyorum.
Vallahi.
Şimdi düşündük, taşındık. Bir mavi denemiştik. Hatice onu çok beğenmişti. Ee, bir de bunu denedik.
Aynen. Evet.
Aynen.
Ee, Hatice en çok bunu mu beğendin?
Yani bunun bu tül, full tül olmasını falan çok beğendim bohem.
Hı hı.
Belki bunun rengini farklı bir şey yapabiliriz.
Evet.
İşte onu
Aynen öyle.
Onur ve Liva da işte çeşitlendireceklerini söylediler.
konuştuk. Ve bu taşlar olmayacak. Hani daha böyle nişan olduğu için ve bohem istediğim için ona
Aynen.
Evet.
karar verdik.
Aynen. Şimdi işin hangi kısmına geldik?
Etek ve kesim. Evet.
Şimdi işin çizim kısmına mı geldik artık?
Sana özel tasarlama
Aynen.
Aynen öyle.
kısmına
Şimdi.
Ne yapacağız şimdi tam olarak?
geldik.
Oturacağız. Ee, Hatice'nin fiziğine uygun nasıl olması gerekiyorsa onu tekrar tasarlayacağız.
Aynen.
Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi e, gelinliğimize karar verdik. Gelinlik diyorum ben hep ama nişanlık diyorum.
Nişanlık.
Nişanlığımıza karar verdik. Şimdi bunun dantelini seçeceğiz.
Hı.
E, tamamı dantel bir nişanlık olduğu için danteline karar vereceğiz. Şimdi bizim burada örnek dantellerimiz var ama sana özel çıkıp yine dantellerin görsellerini sana atacağız. Sen hangisini beğenirsen onu seçeceğiz. Yani yine dantelini de sana göre seçmiş olacağız. Ama burada biz çeşitlerinin örneklerini sana bir göstermiş olacağız sadece.
Süper. Kıyafetimi denedim. Nişan kıyafetime karar verdim galiba. Şimdi nasıl bir şey ortaya çıkacak çok merak ediyorum. Çünkü bana özel tasarlanıyor. Hani üzerinde renk değişiklikleri yaptık. E, model değişikliği yaptık biraz. Ufak tefek dokunuşlar yapacaklar Liva ve Onur. E, heyecanlıyım. Sorularınız olursa bize yazın. Onur ve Liva'ya da yazabilirsiniz.
Hı hı.
Hesabını etiketliyoruz zaten her türlü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Onlar zaten size çok yardımcı oluyorlar gerçekten. Çünkü hani benim aklımda böyle net bir şey yoktu. Hani istediğim belli başlı şeyler vardı ama hani nasıl bir şey olacak aslında burada şekillendi tamamen.
Tabii ki de. Ya her gelinin kendine özel e, nişanı.
Evet.
Hani o yüzden herkes elinden
Ya da direkt hayalinizde bir şey vardır. Bana bunu yap deyip direkt çizdirebilirsiniz. Gördünüz Onur nasıl çiziyor yani.
kesinlikle hani o yüzden size özel olması için gelin burada onlar tasarlasın. Hani kendinizi usta ellere bırakın. Onlar zaten ellerinden geldikleri kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ben bu konuda sıfır bilgiye sahibim. Daha önce hiç böyle bir tecrübem olmadı. İlk defa evleniyorum.
<laughs>
İlk defa
Artık öğreneceksin.
Sıra senin
nişanlanıyorum.
Artık öğreneceksin.
kıyafetine de gelecek bebeğim.
<laughs>
Daha sana e, takım seçmeye gideceğiz.
Merak Etmeyin. Erkekler için de bir şey yap- yapacağız yani.
Evet, erkekler için, erkekleri de unutmadık yani.
Kesinlikle çok güzel bir terzi yapacak.
<laughs> Evet.
Şimdi oraya geç geçiyorum direkt.
Burası bu arada şey Nişantaşı'nda arkadaşlar.
İşin Hı hı.
Çok merkezi bir yerde. Bizim Mecidiyeköy'deydik biliyorsunuz. Bizim evimize de çok yakın lokasyon olarak.
Hı hı hı. Buradan eve yürüyerek gideceğiz.
Evet. <laughs> Aynen.
Nişan yapıyoruz ya, paradan kısmaya çalışıyoruz.
Ya <laughs>
Her neyse, çok kıtmanımı göstermiyorum size. Sizden ricamız videomuzu beğenmeniz.
Evet, yorum yazın bize mutlaka sorularınız olursa. Bana fikir de verin. Bu arada her an kararım da değişebilir yani. Siz hangisini en çok beğendiniz? Bakalım.
İnanmıyorum ben ona. Bence hiç her sene değiştireceğini zannetmiyorum.
<laughs> Evet, final sürpriz olsun tabii ki de. Hani o kadar.
Kesinlikle. Ve hemen yukarıda abone ol kısmı var. Oraya abone olun. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz size.
Evet, aşkla kalın diyorum.
Kimseye karışmayın. Bir sonraki Nasıl Evlenir videosunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.